Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X'deki şu evi geziyoruz. Gördüğünüz evi, arkamdaki evi. Bu benim evim değil arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dünyadaki bu ev P K X oynayanlar bilir. Ee, ş-, biliyorsunuz ki yeni böyle mesleklerle ilgili bir güncelleme gelmiş. Hatta size atmıştım, hastaneye gezmiştik. Sonra buraya girmedim. Dedim ki buraya da sizler birlikte gireyim. Giriyoruz şimdi bakalım. Nasıl, nasıl, nasıl bir yer? Aa, çok güzel. Rengarenk. Aa, bak üstümle de uydu. Çok güzel. Keşke burası benim olsa. Ay çok güzel. Aa, mükemmel. Ve çok büyük. Burası çok tatlış. Açalım kapıyı. Bir odanın büyüklüğü. Burası nereye gidiyor? Bilmiyorum burası ne olduğunu. Ah, ah, tamam. Çok büyük bir ev. Bu bana yeter ya. Sadece bir odası bile yetiyor. Çok tatlı, çok güzel. Duvarlarının dekorasyonu harika. Şu odaya da bir bakalım. Bu da çok büyük, rengarenk, çok güzel. Aa, burada bir kutu var. Aldık kutuyu. <laughs> üç elmas almış olduk. Da bu çok güzel bu ev. Burası keşke benim evim olsa. Bu kadar param olsa P K X'de alırım. Ama şu an P K X'de paralarım biraz harcanmış durumda. Aa, bu evin büyüklüğü bu kadar mıydı? E, çok da büyük. Hani odaları abartılı geniş. Ama böyle, e, buraları, ay, buraları o kadar çok, ay, işte, e, fa-, oda sayısı az. Bir dakika, şu başka oda yok. Evet, hani güzel, beğendim. O zaman bir dahaki güncellemede diğer evi, e, de sizlere göstereceğim. O zaman hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.